Müge Anlı ile Tatlı Sert programında araştırılan Elnare Kızmaz olayı ile ilgili şok edici gelişmeler yaşandı. Kasım ayında Balıkesir'de ortadan kaybolan Elnare Kızmaz'ın başına gelenler tüm Türkiye'nin kanını dondurmuştu. Yaşadığı köyde otuz beş kişinin taciz ve tecavüzüne uğrayan Elnare Kızmaz'a dair bir iz arayan ekipler çeşitli yerlere dağıtılmış kafatası ve kemiklere ulaştı. D N A örneği alınan köylülerden birinin intihar etmesi ise iddiaların gerçekliğini gözler önüne serdi. İşte Müge Anlı'daki Elnare Kızmaz olayındaki son gelişmeler. Geçtiğimiz cuma günü canlı yayında Elnare Kızmaz dosyasıyla ilgili yeni gelişmeleri açıklayan Müge Anlı, Elnare'ye tecavüz eden ve onun üzerinden maddi kazanç sağlayan Muzaffer Deniz'in tutuklandığını müjdeledi. Müge Anlı köy yakınlarında kafatası ve kaval kemiği parçaları bulunduğunu ve bu kemiklerin Elnare Kızmaz'a ait olduğunun düşünüldüğünü belirtti. Ayrıca Muzaffer Deniz'in tutuklanmasını sağlayan D N A eşleşmeleri için örnek veren seksen yaşındaki bir köy sakini olan Seyfettin Kara ise örneği verdikten hemen sonra yaşamına son vermiş. Müge Anlı sapık Sinan Sardoğan'la ilgili yeni açıklamalarda bulundu. Günlerdir Müge Anlı ile Tatlı Sert programında hepimizin ağzını açıkta bırakan Sinan Sardoğan, geçtiğimiz cuma günü kaldığı otelde yakalanarak gözaltına alınmıştı. Arife Gökçe kaybıyla da bir ilgisi olduğu düşünülen bir gözaltı kararının ardından öğrendik ki Sinan Sardoğan tutuklanmış. Sinan Sardoğan'ın tutuklanma sebebini bugün yayınlanan Tatlı Sert programında bizzat Müge Anlı tarafından açıklandı. Tüm Türkiye bugün saat on sıfır sıfırda A T V ekranlarına kilitlendi ve Müge Anlı'nın ağzından çıkacakları bekledi. Ve Müge Anlı sonunda tüm merak edilenleri açıkladı. iki bin on sekiz yılında İstanbul'da Suriye uyruklu ve o dönemlerde on üç yaşlarında olan bir erkek çocuğu, kendisini kandırıp boş bir eve götüren bir erkek tarafından tecavüze uğruyor. O dönem görüntüler izleniyor, aranıyor taranıyor ama zanlı bulunmuyor. Yıllar sonra bizim programımızı izleyen bu çocuğumuz Sinan'ı görüyor ve ailesine kendisine tecavüz eden kişinin Sinan olduğunu söylüyor ve aile süreci tekrar başlatıyor. Olay ile ilgili güvenlik kamerası görüntüleri tüylerimizi diken diken ederken Sinan Sardoğan, "Ben bir şey yapmadım, kimseye bir şey yapmadım. Götürmesinler beni, korkuyorum," dedi.